Gümüş abla.
Hadi gel bakalım.
Anne.
Annene mi gitmek istiyorsun?
Hı hı.
Hadi.
Anne, anneciğim.
Ah, kızım, canım benim.
Anne.
Bebeğim, bir tanem. Ah, canım benim. Allah sizden razı olsun.
Önemli değil ama gitmek zorundayız. Babam bizi merak eder değil mi Lara'cığım?
Gümüş Hanım, size yalvarıyorum. Ne olur 5 dakikacık daha kızıma sarılmama izin verin.
Ne olur Gümüş abla.
Şu ilerideki parkta otururuz. Biraz geç gideriz, ne yapalım?
Allah sizden razı olsun.
Gümüş abla seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Canım. Bebeğim benim.
Seni çok özledim anneciğim.
Ben de seni çok özledim bebeğim.
Gelin bana mutlu haberlerin var mı?
Maalesef babacığım. Kız kaçtı gitti.
Yapma.
Korkarım onlar için artık hiç umut yok. Bence boşuna çabalıyoruz. Bitmiş çoktan.
Öyle deme gelin. Çıkmadık candan umut kesilmez. Benim hala içimde bir umut var.
İnşallah, inşallah. Şöyle hepsini bir mutlu görebilseydim. Birinin derdi bitiyor, birininki başlıyor.
O da olur, hiç merak etme. Hadi sen de hazırlan yavaş yavaş, geç kalmayalım.
Ah, haklısınız babacığım, hemen hazırlanıyorum.
Acele et. Hadi.
Kuzen, ne haber?
Ne olsun? Hala bir çıkış yolu arıyorum.
Hadi. Bugünlük yeter. Bak hem sergiye geç kalacağız. Ben çıkacağım şimdi. Hadi sen de eve git hazırlan. Hadi. Geç kalırsak Pınar canımızı okur biliyorsun.
Haklısın kuzen. Çıkıyorum şimdi.
Eve mi?
Yok. Önce bir Nihan'a uğrayacağım. Kaç gündür onunla ilgilenemedim.
Benim de geçmiş olsun dediğim ilet, tamam mı?
Sağ ol Bahar.
Ama hiç acımadı dişçide değil mi?
Biraz acıdı. Sen yanımda olsaydın elimi tutardın değil mi?
Tabii bebeğim. Baban da tutmuştur hem.
Hayır, artık ağlama dedi. Kocaman bir kız olmuşum. Öyle dedi baba.
Baban çok haklı. Çok büyüdün sen. Ama bensiz büyüdün. Ben hep yanında olmak istedim. Seni hep çok sevdim biliyorsun değil mi kızım?
Sen beni çok seviyorsun. Biliyorum anneciğim.
Kusura bakmayın ama gitmemiz lazım bizim. Çok merak etmiştir Engin.
Evet, anlıyorum. Sizi de zor duruma düşürmek istemem. Sağ olun Gümüş Hanım. Hayatım boyunca size dua edeceğim.
Keşke daha fazlasını yapabilsem. Gel canım.
Her şey yoluna girecek bebeğim. Sakın üzülme, tamam mı? Ben hep senin yanındayım.
Canım gidelim mi? Hadi canım. Kusura bakmayın. Siz geçen gün bana ne söyleyecektiniz?
Sonra Gümüş Hanım, sonra.
Anlıyorum.